Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesi var. Orada Fransız ihtilalini anlatırken aristokrasiye karşı aynı Ruşen gibi özgürlük, demokrasi, eşitlik, bu söylemlerle yola çıkanlar sonra ne yapıyorlar biliyor musunuz? Rövanşizmin tarihini yazıyorlar, destanını yazıyorlar. O öfkeli kitleler. Eskiyi mumla yarıyorlar. Bu özgürlük, demokrasi dediklerine bakmayın. Bunların fikir ifade özgürlüğü dediğine de hiç kimse kanmasın. Bunların fikir ifade özgürlüğü kendi gibi düşünenlere bolca, örneğin ne yapabilirsin? Milletin manevi inanç alanlarına bolca hakaret edebilirsiniz. O fikir ifade özgürlüğüdür. Ama kendi kırmızı çizgilerine hakaret edildiğinde ayağa kalkarlar. Hiç fikir ifade özgürlüğü hiç akıllarına gelmez. HDP Hüdapar eşitlemeleri yaparken Hüdapar daha tehlikeli cümlelerini burada duyduk.
İkisi de aynı yolun yolu.
Şimdi Hüdapar daha tehlikeli. Meral Akşener.
Ama vaftiz et, vaftiz et. Hüdapar'ı da vaftiz et ki.
Bak bakın Meral Akşener görüyor musunuz arkadaşlar? Hüdapar Genel Başkanı'nı ağırlıyor ve bunun videosu da var. Google açın bakın. Sayın Akşener Hüdapar Genel Başkanı'nı şeref verdiniz, hoş geldiniz diye karşılıyor. Örneğin Hüdapar Genel Başkanı hiçbir zaman Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'ne şeref vermemiştir. Eleştiriyorlar ya, bakın tekrar gösteriyorum. Bu kim? Ahmet Davutoğlu.
Sertlik dozunu çok düşük buldum. Hiç sert bulmadım.
Ahmet Davutoğlu. Ahmet Davutoğlu bakın Hüdapar Genel Başkanı'yla. Bakın Canan Kaftancıoğlu.
Üstelik önce ben gösterdikten sonra.
Yok ben şimdi hepsi yanımda. Bakın Canan Kaftancıoğlu.
Yani
Hüdapar İl Başkanı'nı kahveye davet ediyorum diyor. Devam edelim.
o da söyler.
Serkan Özcan, Deva Partisi sözcüsü diyor ki AK Parti MHP'yi, Vatan Partisi'ni, Hüdapar'ı bir araya getiren şey ne? Hangi fikirde ortaklaştınız diyor. Hüdapar yetkilisi burada yazıyor. Hepimizde bayrak sevdası var, millet sevdası var. Peki işbirlikçiniz ve masanızın asıl sahibi HDP'nin öyle bir sevdası var mı diye karşılık veriyor. Millet görsün diye söylüyorum. Bir tane HDP'li biz eleştiri yaptığımızda HDP ile ne işiniz var dediğimizde Serkan Toper sen kimsin? Bayrak sevgisi için biz bir araya geldik, vatan sevgisi için bir araya geldik diyen bir HDP'li gördünüz mü? Devam. Bu da Ali Babacan ve Temel Bey, Saadet Partisi Genel Başkanı. Altı masada oturan altı lider de HDP Genel Başkanı'nı kendi partilerinde ağırlamışlar. Hüdapar'la Milliyetçi Hareket Partisi'nin en ufak bir bağı yok, görüşmesi yok.
Hüdapar'ın bayrak sevgisi mi var onu anlayamadım ben Hüdapar'ın.
Adam yetkilisi demiş.
Hayır hayır. Hayır hayır. Hüdapar'ın var mı yani bayrak sevgisi?
Öyle demiş. Bak al işte Adem Kaya.
Kim diyor onu? Hayır hayır. Kimin şeyi?
Yetkilisi parti Hüdapar'ın.
Hüdapar'ın.
Aha.
Yahu işte gördün.
Ya adam demiş kardeşim, demiş, demedim mi diyelim.
Sorunum yok diyor bir de. Ya bir de yani demiş.
Neyse. Şimdi bu adamları genel merkezlerinizde ağırlarken çok iyiydi, şeref veriyordu. Sayın Erdoğan'a destek açıklaması yapınca bir anda TUKK terörist mi oldu? Devam. Şimdi gelelim buraya. Dedi ki ben hiç görmedim, duymadım. HDP ile kim görüşmüş kardeşim? Öyle gazete haberleriyle olur mu? Şimdi HDP Gençlik Teşkilatı. Koruculuk sistemi lağvedilecek, suça karışan korucular yargılanacak. Eğitimin bütün kademelerinde ana dilde eğitim görülecektir.
Hangi tarihte söylemiş o?
Yeni yeni daha yeni bu geçer.
Hayır, şunu söyleyeyim. Sayın Bahçeli'nin 2015'ten önceki 2015'ten Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili söylediklerini buraya getiririm, utanırsın.
Yok yok bir şey. Dur dinle ben Ruşen Bey ben dinliyorum. Ben seyircilerimize anlatıyorum. Ben dinledim. Niye utanayım ki ya?
O kadar çok hakaret var ki.
Olsun, ne var?
Şimdi değişti.
Şimdi size hakaret ediyorlar.
Şimdi değişti.
Aynı söylem olarak. Zillet diyor.
Şimdi dolayısıyla siyasette her konuşmanın yeri, tarihi, anlamı farklı.
Ben anlatacağım. Şimdi anlatayım. Ona da cevap verin. Bırak şimdi. Ruşen Bey, ben dinliyorum.
Herkesin her açıklaması da bağlamaz.
Ruşen abicim bir tane.
Tamam.
Sayın Bahçeli, Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarıyla ilgili.
Müdahale eder misiniz? Ben hiç müdahale etmedim. Buna da izin vermiyorum.
Sayın Gültekin, size söz
Buna izin vermiyorum.
Anlatabiliyor muyum?
vereceğim.
Ben girdim mi araya?
Hatırlayalım yani.
Girdim mi? Ben ona da cevap veririm.
Abi, beni hedef alarak söylüyorsun da o yüzden cevap veriyorum Serkan.
Şimdi değil. Yok yok. Ben sana konuşmana hedef seni almıyorum.
Ortaya konuş. Ruşen böyle demedi diyorsun.
Hedef demedim.
Doğal olarak sana cevap vermek zorunda kalıyorum.
Hayır.
Adımı anma.
Sen demedin. Olur mu ya? Sana cevap veriyorum.
Adımı anma. Hazurun de.
Bilgilen diye anlatıyorum.
Hazurun de, ben de sana cevap vermeyeyim. O lafın altında
Altılı masaya destek verme
Beyefendi,
kalır mıyım ben?
şartımız lütfen.
size de söz vereceğim. Buyurun.
Kalmam yani.
Altılı masaya destek şartımız budur. Devam ediyor. HDP, Kürdistan gerçekliğine uygun olarak ortak vatan, demokratik anayasa kapsamında bu hakikatin yasal statü temelinde kabul görmesi için mücadele eder. Altılı masa bunu kabul ediyorsa biz de varız. Bakın burada. Açıp baksınlar. Şimdi Mithat Sancar.
Ben MHP'nin açıklamalarını getireceğim.
Delil arıyorlar diye. Mithat Sancar. Adam diyor ki bizim bayrak sevgimiz var. Onu sorguluyorlar. Bunları sorgulayacağız şimdi. Mithat Sancar. Beraber yol yürümenin diyor. Altılı masayla beraber yol yürümenin ilk imtihanı tezkereye hayır demeleridir diyor. Ne ilginçtir değil mi? Bütün daha önceki 6 tezkereye kabul oyu vermiş CHP bir anda red oyu veriyor.